Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü konumuz biraz değişik bir konu. Felsefe yapacağız azıcık. Neden çalışıyoruz? Neden işe gidiyoruz? Neden işten geliyoruz? Bize neden para veriyorlar? Bu tarz sorgulamalar yapacağız bugün. Elbsee diye bir yerdeyim. Gölün kenarındayım. Şimdi bu benim aslında çok önceden çekmem gereken bir videoydu. Bu normalde 3,5, 3-4 yıllık bir konu. Ama bugüne kaldı. Çünkü birazcık çekindim. Çok yeni olduğum için bu muhabbette birazcık dedim ki üstüne biraz vakit geçsin. Bir emin olayım biraz. Yani biraz daha araştırayım. Biraz daha kendimi keşfedeyim istedim. Çok güzel bir yer burası ya. <laughs> İlk defa geliyorum ben de. Hem beraber keşfedeceğiz hem de birazcık dediğim gibi sohbet, muhabbet. Atladım motora geldim. Bugün hava güzel. Son günler olabilir. Gerçi diyorlar hani doğru kıyafetle Ekim'e kadar, Kasım'a kadar belki sürülebilir diyorlar ama bilmiyorum. Böyle bir kamp sandalyesi taşısam yanımda buraya aslında sandalye atıp burada da sohbet edebilirmişiz. Neyse şimdi birazcık bir şeyler anlatacağım size. Azıcık hikaye anlatacağım. Kendimden bahsedeceğim. Bu videoda bahsedeceğim, paylaşacağım şeyler tamamıyla benim kendi çıkarımım. Doğrudur, yanlıştır, tartışılır. Ben ne düşündüğümle ilgili bir video çekeceğim. Başlayalım. Şimdi konu benim hayatımın zirvesinde olduğumu düşündüğüm bir ana, yani bundan işte 3 yıl öncesine dayanıyor. O zamanlar Almanya'ya gelmiştim. Almanca öğrenmiştim. İşte B2 almıştım, FSP'ye geçmiştim. Berufserlaubnis'te çalışmıştım, denkliğimi almıştım sınavsız bir şekilde. Hatta ve hatta üstünde Berufserlaubnis'te çalıştığım sayılmaz dedikleri bir yılı da asistanlığıma saydırmıştım. Yani 1,5 yıllık denkliği olan bir psikiyatri asistanı olarak, hatta şu an devam etsem tam bu sıralar uzman oluyordum. Bir rehabilitasyon kliniğinde çalışıyordum. Güzel bir maaşım, oldukça güzel bir evim. Böyle bir penthouse bile diyebileceğimiz bir ev vardı. Yani küçük bir kasabada olduğu için bence okey yani penthouse demeye. 23 metrekare terası falan vardı. Çok güzel. Kaldığım en güzel ev orasıydı gerçekten. Amerikan mutfak, işte alttan ısıtmalı. Yeniydi, 2017 idi ki ben orada 2022'de mi ne yaşadım. 4-5 yıllık bir evdi. Güzeldi yani, her şey çok güzeldi. Neyse. Tam işte orada bir sorgulama başladı. Yani oradaki o sorgulama ben ne yapıyorum sorgulaması oldu. İşte buraya geldim, göç ettim, denkliğimi aldım. Şimdi o ana kadar hep yapacak bir şeyiniz oluyor arkadaşlar. Devamlı yapmanız gereken bir şey oluyor. İşte tıpı bitirmek, işte liseyi bitirmek, tıp kazanmak, tıpı bitirmek, işte fire vermemek, büte çalışmak, staja çalışmak, intern olmak, TUS ya da Almanya kararı, işte onu çalışmak, bir dönem Amerika'ya çalışmak, artık neyse. Devamlı önünüzde yapacak bir şey oluyor. Dolayısıyla bir şeye karar vermeye ya da sorgulamaya vaktiniz olmuyor.
Burası benim yeni favori gölüm olabilir bu arada. Çünkü etraf gerçekten çok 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 güzel. Hatta size de arada bir göstermek istiyorum. Konuyu böyle böldüğüm zamanlarda kusura bakmayın. Çünkü bu görüntülerin hepsi bence konumuzla alakalı. Yani insanın <laughs> hayatıyla alakalı. Neyse. Sonrasında ben o dönemler tekrardan böyle sağlam bir sorgulamaya girdim ve sorgulamada bana en çok yardımcı olan Almanya'da geçirdiğim ilk 1,5-2 yılım oldu. Şimdi bir de oraya gidelim. Hani 3 yıl öncesine, 7 yıl öncesine gidelim. Almanya'daki ilk 1-2 yılıma gidelim. Her insan gibi ben de Almanya'ya geldiğim zaman ilk 1 yıl kadar 1000 euronun altında bir parayla yaşadım arkadaşlar. Şanslı olduğum bir konu vardı. İşte yaşadığım yer itibariyle akrabalarıma, sevdiğim insanlara yakındım. Ve o dönem 1000 euronun altında bir parayla yaşıyordum. Çok küçük bir evim vardı. 2 odalı bir küçük bir evim vardı. Tatlış bir ev. Balkonum falan da vardı. Küçük bir Clio'm vardı. 450 euroya almıştım. Ve yapacak bir işim vardı. Yani her gün işte 4 saat, 5 saat ayırmam gereken, 6 saat belki ayırmam gereken bir iş vardı. Almanca öğrenmek. Yani şimdi geriye dönüp baktığım zaman bir insanın mutlu olması için gereken tüm bileşenler vardı. Karnım toktu çok şükür. Sevdiğim insanlara yakındım. Onlarla akşam yemeği yiyebiliyordum. Hafta sonu etkinlikler yapabiliyordum. Vakit geçirebiliyordum. Ve güzel küçük kendime ait bir evim vardı. Ulaşımımı sağlayabileceğim tatlı bir arabam vardı ve her gün beni yataktan kaldıran yapacak bir işim vardı. Şimdi bu niye önemli? Bu tanım çok önemli. Çünkü bu tanım aslında <laughs> bana sorarsanız anam babam mutluluğun tanımı. Yani bir insan nasıl mutlu olur, nasıl güzel bir hayat yaşarın tanımı bu. Yaşadığınız ülke, yaşadığınız şehir, işte imkanlar, şartlar vesaire özetle bunu size sağlıyorsa bence dünyanın neresinde olursanız olun mutlu, güzel, huzurlu bir hayat yaşayabilirsiniz. Bu neden dank etti? Çünkü o zamanlar ben 1000 euronun altında yaşıyordum. Sonrasında bu az önce tarif ettiğim işte denkliğini almış, asistanlık yapan, hayatta her şeyi böyle başardığını düşünen falan Cemal, Doktor Cemal rehabilitasyon kliniğinde çalışmak için tabii küçük bir şeyde yaşıyordu. Siz söyleyin, kasabada yaşıyordu. Dolayısıyla sevdiği insanlardan uzaktı. Ve iş yerinde her şey çok rutine binmişti. Bir şey yapmıyordu, bir şey böyle nasıl diyeyim başarmıyordu ya da üretmiyordu ya da bir şey olmuyordu iş yerinde. Her gün sabah gidiyordum, 2 tane ya da bir tane hastanın işte giriş muayenesini yapıyordum, onları kaydediyordum. Akşama kadar takılıyordum, belki bir iki tane hastanın çıkışını yapıyordum. Gerçekten rahat bir işti bu arada. Bayağı video çekiyordum hatta o zamanlar. Sonrasında da akşam eve gidiyordum. Etrafımda kimse olmadığı için akşam da bir şey yapmıyordum. Ya film izliyordum, ya oyun oynuyordum, ya işte milletle telefonlaşıyordum ve yatıp uyuyordum.
Güzel bir hayat değildi arkadaşlar. Yani çok para kazanıyordum vesaire. Hani normale, hani ilk geldiğim döneme göre 3 kat para kazanıyordum. O zamanlar 450 euroluk Clio'ya biniyordum. O evde yaşarken aylık 440 euro taksidini ödediğim Mercedes C300'e biniyordum. Hala biliyorum tabii. Ama hani aradaki fark çok dağlar kadardı. Ve ben o zaman şeyi sorgulamaya başladım. Yani işte bana elime 3000 euro para geçiyor ve bu 3000 euro karşılığında benden o klinikte bulunmamı, her gün sabah 7-8 gibi gitmemi, akşam 5'e kadar mesai yapmamı, hayatımın büyük bir kısmını orada geçirmemi ve hayatımın en enerjik kısımlarını orada geçirmemi, sonrasında da yine akşamları da o kasabada kalmam gerekiyordu. Çünkü hani bu bir zorunluluk değil tamam ama o kadar yolda gidip gelinmez. Hani Bremen'de falan yaşasam belki böyle bir saat yol gider gelinir ama her gün her gün saçma yani. Hani orada yakında bir yerde yaşamam gerekiyor. Dolayısıyla 7 gün üzerinden hesaplarsak benim 7 günün 5 günü o kasabada geçiriyordum. Bir yılda 40 bin kilometre yol yapmıştım taksici gibi. Çünkü hafta sonları devamlı birilerini görmeye gitmem gerekiyordu. Yetmiyordu. Hayat, insansızlık çok zordu yani orada. Çok sinirim bozuyordu ve onu geçtim. Sabahları en verimli, en üretken, en işte uyanık <laughs> olduğum zamanları klinikte geçiriyordum. Bu hoş değildi. <laughs> Ve bunu idrak ettim, bunu fark ettim ve bunun üzerine bayağı bir düşündüm. Dedim ki bana 3000 euro veriyorlar ama ben çok şey yapıyorum burada. Yani hayatımın çok büyük bir kısmını 3000 euro ile ya da işte devam etsem 4 olacak, 5 olacak. Ya kaç para olursa olsun bu arada çok büyük bir takas gibi geldi ve ben ilk Almanya'daki 1-2 yılımın güzelliğini anımsadım. Yani olayın parayla alakalı olmadığını, benim doktor olmak zorunda olmadığımı, 3000, 4000, 5000 euroya ihtiyacım olmadığını, çok daha uygun bir gelirle ya da işte aylık 1000-2000 euro bandında bir gelirle de hayatımı idame ettirebileceğimi ve bunu sağlayarak sevdiğim insanların yakınında olabileceğimi, belki bir işte iş kurarak, bir şirket açarak, bir girişim başlatarak, yaparak bu parayı kazanabileceğimi vesaire düşünerekten gaza geldim. Ben kolay gaza gelirim bu arada. Dedim ki ben bu hayat tarzını değiştiriyorum. Dedim ki ben istifa edeceğim. Bu arada şimdi bugünden geriye baktığım zaman istifa etmeme gerek yoktu ama pişman da değilim tabii ki. Çok daha smooth bir geçiş yapabilirdim. Yani ben o zamanlar ne yaptım? Dedim ki ben istifa ediyorum, bırakıyorum bu işi Ocak itibariyle. Hatta daha böyle bayağı problem de yaşadık şefle. Yani ben resmi olarak ayrıldım ama ani bir karardı. O yüzden o da bir şok oldu. Dedim ki ben Ocak itibariyle ayrılacağım buradan. Duisburg'a işte akrabaların yanına geri döneceğim. Orada anneannemin bir tane ev vardı. Eski bir ev kaldığı. Onun o boştu yani anneannem devamlı Türkiye'de kaldığı için. Dedim oraya gideceğim. İşte 0 euro kira vereceğim. Elektriğine suyuna ortak olurum vesaire neyse. Masraflarımı böyle 1000 euroya tekrar çekeceğim. 1000-1100 euroya. Çünkü araba vardı o zaman. Arabanın sadece aylık masrafı 700 euroydu. Araba büyük bir kalemdi. Dedim ki hiç kira vermezsem işte yine ben 300, 400, 500 euro ile yaşarım. 1000-1200 euro para lazım. 6000 euro koydum kenara arkadaşlar.
6000 euroyu kenara koydum ve dedim ki hadi bana eyvallah. 6 ay boyunca deneyeceğim. Böyle bir hayatı başarabiliyor muyum, yapabiliyor muyum? Eğer olmazsa hala denkli olan bir doktorum. En azından akrabaların yakında bir iş bulurum. Yine 8-5 belki mesai yaparım, nöbet tutarım falan ama sevdiğim insanların yakında olurum. İşte orada çünkü yani Duisburg tarafında falan arkadaşlarım da daha fazlaydı. Bunun planını yaptım. Sonrasında da istifa ettim. Pişman oldum mu hiç? Birazcık da ondan bahsedelim. Hiç pişman olmadım. Sonrasında neler oldu aslında ayrı bir videonun konusu bence. Bu videoda çünkü şeyi düşünmenizi istiyorum. Yani devamlı bir hedef var önümüzde. Tamam mı? İşte 3000 euro kazanıyorsunuz. 500 euroluk evden 1500 euroluk eve gidiyorsunuz, geçiyorsunuz. Yine para başkalarına, yani başka birisinin şeyine gidiyor. Nasıl diyeyim? Ya bilmiyorum, benim için özgürlük çok önemli. Ben belki işte yay burcuyum, işte yapamıyorum, patronla olmuyor falan. Çünkü arada mesela denedim. 4 ay bir aile hekiminin yanına girdim. Dedim ki en azından aile hekimliği güzel. Haftada 30-32 saat işte klinikte duruyorsun. Sonraki zamanlar sana ait, evden birçok işte yasal işi halledebilirsin. Güzel bir şey muhabbet, aile hekimliği muhabbeti. Ama yok, 4 ay falan durdum, dedim ben bitiremem uzmanlığı falan. Yani ben yapamam, ben işte bu yaşlarda bununla ilgilenmek istemiyorum dedim. O sırada tabii işlerin de biraz temposu artmaya başladı. Öyle olunca dedim ki arrivederci, bana eyvallah, kendinize iyi bakın. Ben tekrardan şirketle ilgilenmeye devam edeceğim falan. Olay oradan başladı arkadaşlar. Dediğim gibi burada aslında hani size anlatmaya çalıştığım şey tamamıyla neye ihtiyacınız var? Bu hayatta neye ihtiyacınız var, bunu bir sormak lazım. Ben özgürlüğüme düşkün bir insan olduğum için, ben sabah uyandığım zaman günün nasıl geçeceğini kendim karar vermeyi isteyen bir insan olduğum için bazı konularda fedakarlıklar yapıyorum. Yani bu neden önemli? Çünkü fedakarlık yapmadan olmuyor bence. Belli başlı kurallar var. Bu hayatta bir denge var, bir enerji dengesi var. İşte belli bir enerji harcıyorsun, onun karşılığında bir şey elde ediyorsun. Herkesin belli bir miktarda enerjisi var. Onu neye harcarsanız onun karşılığında elde edeceğiniz şey ona göre şekilleniyor. Tabii ki bir işte doktor olup uzmanlık yapıp işte klinik açabilir, hastanede kalabilir, nöbet tutabilir. Bilginizle, yani doktorluk bu arada yine güzel bir meslek. Yani hastanede falan kalsam, ben şimdi rehabilitasyon kliniğinde devam etsem, kardeşim devam ediyor yani hemen arkamdan geliyor. İşte 1-2 yıla uzmanlığını bitirecek ki benden 1-2 yıl sonra Almanya'ya geldi. Ben onun hayatını izliyorum mesela. Öyle bir hayatım da olabilirdi ve o hayat da çok güzel bir hayat aslında. Ama benim karakterime pek uygun değil. Yani insan tabii ki kendini tanımalı, neler yapıp yapamayacağını. Çünkü bazen bakıyorum insanlara, o diğer yol çok daha kolay ve psikolojik olarak rahat geliyor ki öyle bence bu arada. Yani bu dediğim, anlattığım olayların psikolojik yükü çok farklı. Özellikle işte kendi Nasıl diyeyim? Serbest meslek erbabı. <laughs> Yani verginizi siz ödüyorsunuz, sağlık sigortanızla ilgilenmeniz lazım, emekliliğinizle kendinize ilgilenmeniz lazım. İş size ait. Siz işe gitmeseniz bile işle ilgili bir şey düşünmeniz gerekiyor. Tüm sorumluluk size ait. İşiniz büyüyor, çalışan alıyorsunuz. Onların sorumlulukları size ait. İnsanların hani yediğinden içtiğinden sorumlu hissediyorsunuz kendinizi. Devamlı işte onlar için de ekstra bir düşünce, sorumluluk diyorsunuz. İşte işler artık daha iyi gitmeli vesaire. Onun da farklı bir stresi ve baskısı var. Ama yani bence değiyor. Diğer tarafta baktığınız zaman hani böyle sakin sakin işe gidip akşam 5'te kapıyı kapatıp çıkmanın verdiği de güzel bir rahatlık var. Dediğim gibi tamamıyla karakter meselesi. Yani ben bu sorumlulukları, bu stresleri sabah günümü kendim planlayabilmek için, seçebilmek için feda ettim diyebilirim diyorum. Ve böyle bir hayata geçiş yaptım diyebilirim. Evet. Normalde dediğim gibi bu videoyu böyle ben aslında her şeyi böyle olabildiğince şeffaf haliyle paylaşmayı seviyorum. 3 yıl önce falan paylaşmam gerekiyordu bence. Ve 3 yıl boyunca neler yaşadığımı sizlerle anlatmam ve bu yolculukta beraber yürümemiz gerekiyordu bence. Ama itiraf edeyim korktum. Çünkü gerçekten mesela ilk kurduğum sene hatırlıyorum bayağı bir burnout oldum. Geçen sene klinik açtık arkadaşlar, yine çok burnout oldum. Acayip psikolojik yükleri vardı yani. Çok yorulduk ve ara ara bile yani şu anda bile bazen diyorum ki ya acaba hani şöyle mi olur, böyle mi olur? O yüzden mesela hala ben 700 euroluk evde yaşıyorum. Çünkü ben 2000 eurodan fazla para harcamak istemiyorum kendim için. Yani şirket kazanıyor, şirket işte gelişiyor, büyüyor, yatırım yapıyor vesaire. Bunların hepsi ayrı konular. Ama şahsi olarak, Cemal olarak ben 2000 eurodan fazla harcamak istemiyorum. Öyle bir hayata alışmak da istemiyorum. Çünkü o hayatın karşılığında Allah korusun bir şey olsa, işte şirketlerde bir şey oldu vesaire oldu, yan yattı, çamura battı, klinik battı, bir şey oldu Allah korusun. Ben yine basit bir şekilde hayatıma devam edebilmek ve bu özgürlüğü bir şekilde sürdürebilmek istiyorum. Belki bir şirkette danışan olarak girebilirim ya da işte masa başı ya da online veya uzaktan bir iş yapabilirim. Ayda 2-2,5 kazanırım yani bu kafayla kazanırım diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu hayata devam edebilmek istiyorum. Hani biraz daha özgür, yarın Allah korusun bir şey olduğunda yine bu özgürlüğü korumak istiyorum. Tabii de Almanya'nın getirdiği belli başlı avantajlar var. Belli bir zaman geçiyor, artık işte vatandaşlığınız oluyor vesaire, oturumunuz, sınırsız oturumunuz oluyor. Burada yani en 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 kötü senaryo çok da kötü değil. Ne olur işte devlet biraz destek verir size. Bir şey istersiniz, dersiniz ki ben bundan hoşlanıyorum. Ben araba mekaniğiyle, yani şu sıralar biraz aklımda olan bir konu, motor falan da aldım. Ben motorlardan, araba mekaniğinden, bunlardan hoşlanıyorum. Biraz bunlarla ilgileneceğim dersiniz. Gidersiniz işte Job Center falan var burada, bu tarz şeylerle ilgilenen. Sizi bir kursa yollar, bir kursa gönderir. Ücretsiz bir şekilde öğrenirsiniz. Ben bunu yapacağım dersiniz falan. Yapılır yani, öğrenilir.
Bu güzel bir durum. Almanya üzerinde konuşmak gerekirse. Sosyal devlet muhabbeti bu yüzden avantajlı ve iyi. Benim hoşuma gidiyor. Buralar çok güzel ya. <laughs> Mükemmel bir göl. Tam benim sevdiğim gibi. Yani gölü hafif gören bir patika var gölün etrafında ve ara ara böyle suyun kenarına konuşamadım. Kenarına inmenize izin veren bir şeyler var, cepler var. Burada yüzülür bu arada. Ben suyun kalitesini Duisburg'da bizim çok sevdiğimiz Sechseenplatte var. Oradan çok daha berrak buldum. Özellikle bu arka tarafta gölün diğer devamı var. Yine çok uzattım konuyu, çok dağıttım biliyorum ama o gölün devamı olan tarafta da algler var suda. Bayağı bir bitki var suyun içinde. Dolayısıyla su inanılmaz berrak. Mesela Sechseenplatte'da yüzerken biraz daha şey oluyor. Toprağın o rengi suya karışıyor. Falan filan feşmekan. Bu da böyle bir video oldu. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Söyleyin bana bu video ve bunun tarzda hani bunları anlatmamı istiyor musunuz bilmiyorum. Ben anlatmak istiyorum bu arada ve büyük ihtimalle anlatacağım. Çünkü maalesef farkında olmadan işte çeyrek asır yiyip gidiyor yani. Bir de biz tıpçılar, doktorlar biliyorsunuz uzun okuyoruz. Bazen geç kazanıyoruz. Bazen sınıfta kalıyoruz. Bizim eğitim hayatımız uzun sürüyor yani. Dolayısıyla bunları böyle fark edecek şeyimiz olmuyor. Türkiye'de zaten zor biliyorsunuz. Böyle işte durayım da bir düşüneyim de ben ne yapıyorum hayatımda falan. 40 yaş falan normalde bunun gelmesi. Ben çok şükür 27'de falan geldi bana, iyi oldu yani. Büyük bir lüks. İnsanın hayatında gideceği yönü, işte yiyeceği yemeği, yaşayacağı hayatı, giyeceği kıyafeti, işte seveceği şeyleri, zevk alacağı şeyleri seçebilme lüksü bence güzel bir lüks. Ve basit bir hayat gerçekten özgür bir hayatın anahtarı olabilir. Çok güzel felsefe yaptım. Bundan sonra çok da bozmadan kapatayım videoyu. Gideyim motorumla vın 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 gezeyim biraz daha. Öyle güzel bir pazar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.